Evet arkadaşlar, Onur ile Sağlıklı Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomuzda sizlere ne yapacağız arkadaşlar? Sizlere smoothie yapacağız. Smoothie güzel bir içecek. Bütün vitamin deposu içerisinde barındıran çiğ besinlerden, kuru yemişten ve çeşitli meyvelerden ve sebzelerden oluşan bir içecek. Bu içeceği mutlaka yapalım arkadaşlar. Bu içecek sayesinde inanın bana yaklaşık beş altı kiloya kadar vereceğiz. Ama tabii bunları ne yapacağız arkadaşlar? Düzenli olarak kullanacağız. Ve bugün hangi smoothie'yi yapacağız sizlere? Başlayalım mı? Başlamak için önce ne yapacağız? Mutfağımıza gideceğiz. Hadi bakalım mutfağımıza.
Evet arkadaşlar, mutfağımızdayız. Smoothie yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimiz iki adet salatalık, beş altı dal taze nane, iki adet kivi, dört kaşık yoğurt ve iki tane buz. Benim buzlarım büyük olduğu için ben iki adet kullanacağım. Siz dört veya beş tane de kullanabilirsiniz buzunuzun büyüklüğüne göre. Bu soğuk bir içecek ve vücudun bütün vitaminlerini karşılayan bir içecek olacak. İlk önce kivilerimizle başlıyorum arkadaşlar. Kivilerimizi bu şekilde blenderın içine atıyoruz. Ben bu şekilde doğradım. Siz daha da küçük de doğrayabilirsiniz. Fark etmez. Ama inanın bana çok güzel, çok lezzetli oluyor. Ve nanelerimiz beş altı dal. Daha sonra da siz bunu isteğe göre de yapabilirsiniz. Salatalığımızı atıyoruz. Bu salatalığın da yüzde doksan beşi sudan ibarettir. Yani vücudumuz için inanılmaz derecede kilo verdiren bir smoothie yapıyoruz arkadaşlar sizlere. Ben biraz daha atacağım. Siz bir buçuk iki kullanabilirsiniz salatalığınızı büyüklüğüne göre. Ben bu şekilde salatalıklarımı da hazırladım. Ve sıra geldi yoğurdumuza. Yoğurdumuz da dört kaşık olacak arkadaşlar. Ben ev yoğurdu kullanıyorum. Sizde de tavsiyem ev yoğurdu kullanmanız. Çünkü ev yoğurdunu kendiniz mayaladığınız zaman, biz sütçüden alıyoruz. Eşim çok güzel derecede bunu mayalıyor ve ev yoğurduna dönüştürüyor. Çok güzel oluyor bu. Şu şekilde de dört kaşığımızı koyduktan sonra blenderımıza. En son olarak buzlarda sıra arkadaşlar. Buzlarımı şöyle alayım ben bunu. Buzları da yavaşça içine bıraktıktan sonra, evet, ve sıra geliyor kapağımızı kapatmaya ve içeceğimizin tadına bakmaya. Bu şekilde sıkıyoruz. Makinemize yavaşça yerleştiriyoruz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, smoothie'miz hazır. Bu şekilde ben bunu daha önce de yapıyordum arkadaşlar. Çok sağlıklı vitamin deposu.
İnanılmaz derece çok güzel bir karışım oldu. Şu şekilde döküyoruz. Sizi rahatlatacak, ferahlatacak, zinde tutacak bir smoothie. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlere çok güzel vitamin deposu bir smoothie yaptık. İnşallah sizlere de bu içeceğimiz faydalı olur. Düzenli kullanımlar ve spor yapmak çok önemlidir kilo vermede. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atıp yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.